Hmm. Bir arkadaşımız buraya yuva yapmış. Ellerine sağlık. Çok iyi olmuş. Kedi sesleri geliyor dışarıdan. Eyvah, ağaca çıkmış arkadaşlar. Ben de diyorum nereden geliyor bu ses? Bekle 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 bekle. Bekle. Ağaca çıkmış ya. Hıh. Bekle orada, bekle. Bekle. Ama bu benim kedilerimden değil arkadaşlar. Bu başka bir kedi. Gel gel gel. Bu başka bir kedi. Bu benim kedilerimden değil. Gel. Bu başka bir kedi. Buradaki yavru kedilerden değil bu. Gel. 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 Bırak kendini hadi. Hadi gel. Gel. Gel hadi. Hadi gel. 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 Gel buraya. Hah. Aferin sana. Aferin sana. Gel. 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 Bırak kendini, bırak. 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 Bırak, bırak kızım, bırak. Bırak, bırak. Gel. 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 Hah. Çok güzel. Aferin sana. Hah. Bu benim kedilerden değil arkadaşlar. Buraya yeni gelmiş. Buraya yeni gelmiş belli. Ha. Ha. Benim kedilerden değil. Muhtemelen gece gelmiş buraya. Korkudan da ağaca çıkmış. Şşş. Tıslamalara bakın, etrafına tıslıyor. Yapma. Yapma, gel. Gel. Tamam tamam. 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 Gözlerine bakalım, var mı bir sorun? Ha, gözlerinde yok, bir problem yok. Enfeksiyon varmış ama iyileşmiş. Bir gözü sadece bulanık kalmış, kirli kalmış. Leke oluşmuş.
Bu şimdi acıkmıştır ya. Gel. Gel buraya gel. Şaşırdım ya, benimkiler tam mı? Ben bir sayımı sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, bunlar tam. Şimdi oldu yedi yavru arkadaşlar. Şimdi yedi tane oldu. Bakın etrafı keşfediyor. Gece buraya girmiş. Muhtemelen bunların kokusuna geldi. Burada da bunlar dövünce ağaca çıkmış. Ağaca çıkmış burada. Bir bakalım. <laughs> Oo, elimi ısırdı. <laughs> Tamam. Tamam. Gel boncuğum gel. Bunlar acıkmışlar. Hemen yemek verelim bunlara. Anne kedinin hiç umurunda değil. Bu o kadar uysal ki. Yavru kediyi yanına bıraksam da bir şey yapmaz yani. Gel. Gel bırak, kuru mama yeme. Gel mama vereceğim. Bakın. Anne kedi çok uysal. Hiçbir sorun yaratmaz. Bunu da emzirir. Hı. Tamam. Tamam. Yapma. <laughs> Başta dışarıdan ses geliyor sandım, duvardan. Ağaca çıkmış. Bakın ağaç bu. Bu ağaca çıkmış yanlamasına. Yan bir ağaç olduğu için rahatlıkla çıkabilmiş. Biz bunların hemen yemeğini verelim arkadaşlar. O yavru kedi de karnını doyursun. Bakın tabağın içine oturdular hemen. Ben oraya yemek koyacağım. Çıkın. Çık hadi. Oturacak yer arıyorlar. Artık havalar soğuyor ya. Ne bulsalar oraya oturuyorlar. Kartonları var. Bir arkadaşımız yuva yapmış. Ben yeni fark ettim. Bugün yapmış yani. Veyahut da dün akşam yapmış. Yeni fark ettim o yuvayı. Hadi kalk, oraya yemek bırakacağım. Kalk. Kalk. Kalk hadi kalk. Tabağın içine yattı bu sefer de. Çık. Yavru kedinin yanına bırakalım. Yemeği ilk o başlasın. En azından kokuyu alsın. Heh. Gelecek şimdi. Tamam, çok güzel. Hmm, bu çok acıkmış. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Kızım. Bunlara ayrı tabak vereceğim. Diğerlerine. Gel. Burada yetişkin kedimiz. Yavruların bekçisi. Bebeklerin babası da burada arkadaşlar.
Yavru kedilerin babası da burada. Bu babaları. Bakın şunlara çok benziyor. En çok buna benziyor. En çok buna benziyor. Gel bakın. Gel bir yanına bırakalım seni. Yanına bırakalım bir seni. Gel. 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 Bakın ne kadar benziyorlar değil mi? Onun rengi biraz daha açık sadece. Babalarının bu olduğunu düşünüyorum. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Sana da orada verelim. Kızımız burada yesin. Gel, gel oğlum gel. Gel. Gel, gel. Gel buraya. Gel, gel hadi gel. Hadi gel. Gel. Hah, bu anne kedi de geldi. Bunun yavruları yukarıda arkadaşlar. Şimdi onun yavrularını da göstereceğim size. Bu sakin bir yerde yesin. Gel. Gel kızım gel. Gel. Buraya bıraktım, orada yesin. Diğer anne kedi saklamış yavrularını. Biraz daha iç tarafa almış. Orada yemeğini yesin. Biz bunlarla ilgilenelim. Gel buraya gel. Bunu merak ettim. Çok kirlenmiş. Bakın. Rengine bakın. Araç motorlarına girdikleri nasıl belli oluyor. Muhtemelen yine bir araçla geldi buralara. Bilmiyorum, birileri de bırakmış olabilir. Burada yavru kediler olduğu için. Burada da beslenebilir diye birisi de bırakmış olabilir ama. Rengine bakarsanız arabaların içinde çok gezdiği belli. Bu da ilk yakaladığımızda öyleydi. Hatırlıyorsanız araçtan ilk çıktığında bu da çok kirliydi. Bakın o da motora çıkıyor. Motorun şu kısmını hep tırnalamışlar. Bakın tırnaklamışlar. Nereye gideceksin? Bakın babaları da yiyor. Bu kesinlikle babaları ya. Mutlaka yani bu. Bunda bir şey var, çok benziyor bazı yavrular. Bakın bu da benziyor. Bu da ona çok benziyor. Bu yalnız kaldı ama hala hırlıyor. Hala sesi kesilmedi. Hmm. Tamam.
Sabah geldiğimde hepsi şurada uyuyorlardı, gördünüz. Şu kartonun üstünde uyumuşlar. Yuvalara girmiyorlar. Bakın orada bir yuva var. İleride yuva var. Girmiyorlar. Bakın motora çıktı. Gidip orada uyuyacak. Çantam da orada benim. Orada uyuyacak. O da gitmiş orayı yalıyor. Sen tabakta yeme. Tabakta yeme, gel anneyle beraber ye hadi. Hadi anneyle beraber gel. Gitmiş boş bidonu yalıyor. Yavru kedi yemeğini yesin bir bakalım ne durumda. Sakinleşir, aralarına girer arkadaşlar en yakın zamanda. Hala gırıldıyor orada. Kendi kendine kızıyor bir şeylere. Neye sinirlenmişse. Bakın şu an topaç gibi. Çok güzel dolu. Şu anda çok dolu. Bu yani anne sütü aldığı belli. Birkaç gün sonra biraz zayıflamalar olacak. Ne verirseniz verin. Anne kedi sütünün yerini tutmuyor. Yani anne sütünü tutmuyor. En kaliteli mamayı da versem. <laughs> Kızıyor hepsine. Diğeri de orada temizlik yapıyor. Bu da ilk geldiğinde öyleydi, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. İlk motordan çıkardığımızda hepsine saldırmıştı, tıslıyordu. Aynı bunun hareketleri. Hatta o daha komikti. Bu da alışacak buraya. Buraya zamanla alışacak. Baba kedimiz de karnını doyuruyor. Ne ne? Ne kendi kendine hareketler. Ha? Ha? Ne var? Ne var? <laughs> Tamam hadi gez biraz, alış buralara. Farklı bir tabağa gelmek istiyorum. Bu da burada yesin. Ben diğerini alacağım, o karnını doyurmadı ama ya. Uyumaya geçti ama çantamla oynuyor. Bakın çantamla oynuyor. Gel sen yemek ye, gel. Gel. Bırak orayı, gel. Gel yemeğini ye. Al bu tabak da senin olsun. O da senin tabağın olsun.
Karnı şiş, şişlik var. Umarım tuvalet problemi yoktur. Bir kontrol edeceğim. Bir şişlik hissettim. Tuvalet problemi yoksa bir sorun yok. Bu da aynı şekildeydi. İlk bulduğumda tosun gibiydi. Karnı tamamen şişmişti. Bu çok zayıflamadı. Bu çok iyi gitti. Bakın hala aynı tombiş. Hatırlıyorsunuz değil mi hareketlerini? Bütün yavrularla kavga etmesi ilk gün. Hepsine tıslaması. Hepsine sinirleniyordu. Bakın o tekrar gitti. Sen de gel buraya. Yine, yine bidona gitti. Benim mama bidonuna gitti yine. Buraya gel. Görsünler seni. Heh. Tamam, bu karnını doyurmuş. Alış hadi. Yapma. Hayır. Hayır hayır, alışacaksın. Alışacak arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. <laughs> Böyle bir güzellikle sabah sabah karşılaştığım için çok mutluyum arkadaşlar. Umarım kendisi yerini bulmuştur. Kokuya gelmiştir buraya. Çok sevindim. Yani ağaçtan kendisi indi, gördünüz. Hiçbir sorun yok. Korkudan çıkmış yalnızca ağaca. Korkmuş ağaca çıkmış. Belki de anne kedi de dövmüş olabilir. Diğer kediler de dövmüş olabilir. Bir de yetişkin kardeşimiz var biliyorsunuz. Şu an beni ısırmak istiyor, parçalamak istiyor beni. Gel. Gel. Tamam hadi biraz gez. <laughs> Biraz takip edelim ne yapacak. Bir tuvaletini yapsın, bir görelim tuvaletini yapabiliyor mu? Bırakın onu, bırakın. Şimdi bir tuvaletini yaptığını görelim arkadaşlar. Ben biraz takip edeceğim. Ne arıyorsa anlayamadım. Bunlara bakalım biz. Oralarda oyalansın. Gezsin. Bunların temizlik zamanı gelmiş. Bu da oyun oynamak istiyor. Gel buraya gel. İyileştin mi sen? Çok kötüydü gözleri. Buna şükür yine. Onunla oynama. O senin kardeşin değil. Seni dövebilir.
Ne arıyorsa anlamadım. Ortalığı keşfediyor şu an. Farklı kokular arıyor. Ne var? Gel. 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 Gel gel. Gel gel. Gel. Buraya gel. Kardeşlerin içine gir. Bunlara alışsın arkadaşlar bir an önce. Bir an önce alışması gerekiyor. Kaçma gel. Kaçma. Alış bunlara. <laughs> Eyvah eyvah. Heh. O da motora çıkacak. Bir yandan da oyun oynamaya çalışıyor. Yavru kedi sonuçta. <laughs> Ortalığı keşfediyor. Yok, alışmış tabii araba motorlarına. Motor arıyor yine burada. Yani alışmış araç motorlarına. Gel buraya gel. Gel artık yok, motorlara girmek yok. Ya da gez hadi, içinde gez. Gez, ne olduğunu gör. En azından burada çıkışım var. Tabii alıştın değil mi motorlarda gezmeye? <laughs> Yapma. <laughs> Yapma, o kardeşin olacak senin, yapma. Yapma, tamam mı? Beni mi ısıracaksın? Heh. Beni ısıracak mısın? Heh. Gel. <laughs> Tamam, biz bunlara şöyle bir son kez bakalım arkadaşlar. O yavru kediyi alıştıracağım ben. Baba kedimiz yiyor yemeğini. Anne kedi burada. Bu yine geldi bunların yanına. Bunları atar yapacak belli. Bu boncuğumuz da burada oyun oynuyor. Artık bakın beni gayet güzel görüyor arkadaşlar. Bir problem yok. Gözleri görüyor artık. Bu tekrar yemek yemeye geldi. Bununla ilgileneceğim arkadaşlar. Aklınız kalmasın. Bu kadar yeterli. Burada bitiriyorum. İnşallah bir hastalığı, bir rahatsızlığı yoktur. Tuvalet problemine bakacağım. Karnında şişlik var. Tuvalet problemi yoksa her şey yolunda demektir.